Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erol Karip. iki bin yirmi üçün son Granny videosunu çekiyoruz canlarım benim. Bugün hangi modu oynuyoruz? Tabii ki de mod oynamıyoruz. Bugün Steam versiyonunu oynuyoruz, yani bilgisayar versiyonunu oynuyoruz. Bunu daha önce oynamıştık biliyorsunuz. Son bir video olarak yine bu versiyonunu oynamak istedim. iki bin yirmi dörtte inşallah dersleriniz çok güzel gider. Gününüz güzel geçer. Güzel bir yılbaşı geçirme dileğiyle hepinizi çok seviyorum. Sizleri fazla bekletmeyeceğim. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoda beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri fazla bekletmeyeceğim. Sizleri seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet, oyunumuza başladık arkadaşlar. Şöyle karanlık bir yerde başlıyoruz biliyorsunuz. Devamlı karanlık bir yerde geliyor. Bu oyun karanlık yerlerde başlıyor. Acaba acaba nene nerede? Nene nerede? Nene nerede? Bak ileride bir ev var, ileride bir ev var, ileride bir ev var. Oraya doğru böyle ilerliyoruz. Nereden çıkacak nene hiçbir fikrim yok. Şu an normal bir ses var. Kapıda sadece bir ışık yanıyor arkadaşlar. Bir şeyler olacak mı çok merak ediyorum. Sağda bir ses aldı sanki. Aha solda da. Aha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nene bizi yakaladı. Nene burada bizi ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt bizi eve hapsediyor. O evden kaçmamız lazım. Bunu başarabiliriz. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen kesinlikle bir like atmayı unutma canım benim. Kanalda abone değilsen abone olmayı unutma. Hadi başlıyoruz. Buradan kaçış var. Bakın çıkış çıkış çok önemli. Bak kaçış var ama çıkış çok önemli. Bunu başaracağız. Let's go. Hadi şöyle bir el fenerimizi alalım. Şunu da bir alalım. Biliyorsun diğer modlarda bug yapıyorduk. Şurada düşürüyordu tornavidamızı. İnşallah tek seferde düşürebiliriz. Düşürdük mü? Oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, düşürdük arkadaşlar, çok güzel. Bu arada nene peşimizde biliyorsunuz. Neneye yakalanmak yok bugün. İnşallah tek temennim şu, tek seferde geçebiliriz bugün ölmeden ölmeden. Tek amacımız ölmemek arkadaşlar. Ona bugün çok büyük fake'ler atıp buradan kaçmamız lazım. Şuraya bir ses verelim. Tamam, nene bu tarafa geliyor. Dur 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 dur. Şunu da düşürmem lazım. Çünkü buraya yine dönecek biliyorum. Dönmeden şunu bir daha buraya atalım. At buraya bakayım, tamamdır. Ses verdim buraya. Nenem şimdi o tarafa gidecek ya. Biz ne yapacağız? Direkt kitabımızı yerleştirelim. Hemen bir dakika. Nene biraz gitsin. Nene biraz gitsin. Oğlum nasıl bir ses verdik buraya lan? Allah'ım geliyor mu? Geliyor mu? Sanki geliyor. İnşallah beni görmez. Bu arada bu ev çok karanlık arkadaşlar. Şunu bir açalım. Oy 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 oy. Bu ne biçim bir ses? Oy oy. Çok biz fena ses geldi. Evet arkadaşlar şunu alalım. Arkadaşlar şimdi az önce bir düşüncem vardı, diyordum acaba nereden kaçacağım? Şimdi nereden kaçacağımı öğrendim. Eğer ki arabanın ilk parçasını bulduysak bence bugün arabadan kaçmak bizim için daha iyi olacak. Yalnız nene nerede bilmiyorum. Şöyle şuraya bir saklanacağım. Nene buralarda mı acaba? Ev çok karanlık olduğu için diğer modlara benzemiyor. Biraz zor arkadaşlar. Görmesin bizi. Şöyle bir gelelim.
Bir şey var mı burada? Tamam, bir weapon key'imizi bulduk. Çok güzel. Gayet başarılı. Bir weapon key'imizi alalım. Yalnız ev aşırı karanlık arkadaşlar. Nene her an her yerden çıkabilir. Her yerden bize vurabilir. Yine bir ses verdik. Büyük ihtimal buraya gelecek. Hemen şu weapon key'i bir aç. Nene gel, nene gel, nene gel. Neneye vurduğumuz gibi ne diyoruz? Su! Güzel bir su yapıştırıyoruz arkadaşlar. Nene geliyor mu? Nene geliyor mu? Nene, nene neredesin? Neneciğim, nene. Nene geliyor mu? Çok karanlık oğlum, ortalık çok karanlık. Bir dakika. Nene büyük ihtimal buradan gelecek. Geliyor mu? Ulan nene nerede? Nene or nene neredesin nene? Neneciğim. Nene bu arada yukarıda mı aşağıda mı hiçbir fikrim yok. Yalnız onu bir kere imha etmemiz lazım. Nene geliyor, geliyor, geliyor. Nene için bir suyu alalım arkadaşlar. Nene için bir suyu alalım. Nene. Su. Sen bir orada bekle canım benim. Şimdi ben bir tornavidamı alayım. Benim tornavida... Ulan ne? Arkadaşlar nene tornavidamızı nereye götürmüş? Tamam, tornavida burada. Hemen şurayı bir açalım. Geldik buraya, hemen şunu bir aç. Aç bakalım. Aç buraya, aç aç. Tamam, padlock key'imizi bulduk arkadaşlar. Bakın birinci kaçış anahtarımızı bulduk. Bize kaçmak için başka ne anahtar lazım? Tabii ki de bize car key lazım. Onu da bulduktan sonra bu işlem tamam. Şurayı da bir açalım. At. Tamam, bu pensemiz de burada, çok güzel. Penseyi de bir yukarı bırakalım. Nene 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 ölmüşken onunla hiç uğraşmayalım. Direkt bunu bırakalım. Biliyorsunuz bazen nene sınırları zorlayabiliyor. Sen bir burada kal. Burada kalmadan önce şu küvete bir bakacağım. Biliyorsun burada arada bir car key çıkıyor. Aa, şansımız yok, car key çıkmadı. Olsun, bir şey olmaz. Şunu bir yukarı alalım. Açıl bakalım. Tamam, sen burada dur. Burada ne var acaba? Göremiyoruz ama içeriği göremiyoruz. İşte vanamız var mı burada? Şurada ya bir açılsana. Abo açılmadı. Baga mı gir? Tamam açıldı. Tamam, burada vanamız yok. Vanamız burada yok. Acaba vanamız hamamda mıydı? Hiç ona da dikkat etmedik arkadaşlar. Tamam, bu anahtarımız da çıkmış. Şunu da hemen bir kanala yerleştirelim. Bu arada nene herhalde uyumuş da uyanmamış. Çünkü neneyi tamam. Playhouse anahtarımızı da bulduk. Çok güzel. Her şeyi yerli yerine bırakmamız lazım ki bu evden sağlam kaçabilelim. Ver bakalım. Şunu da atalım. Oradan bir de kümese bakalım arkadaşlar. Aç bakalım. Şurası da bir açık kalsın çünkü car key'imiz buradan da çıkabilir biliyorsunuz. Kümeste ne var? Tamam, mazotumuzu da bulduk. Bak benzini bulmamız çok iyi oldu. Benzini bulmamız gerçekten on numara oldu. Burada bir şey var mı? Örümceğin parçası yok. Burada da yokmuş, tamam. Şimdi mazotumuzu da aşağı atalım. Dediğim gibi arkadaşlar her şeyi yerli yerine bırakmamız lazım ki buradan sağlam kaçabilelim. Aa bir dakika, buraya gelmişken bir de hamama bakalım. Biliyorsunuz kanalda güzel bir hapishane var. Onun anahtarı burada olabilir değil. Burada değil. O zaman nerede? Tabii ki de yukarıda arkadaşlar. Nene bu arada uyanmış. Nene bu arada uyanmış. Nene bu arada geldi. Bana doğru geldi. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hemen bir kuşun oraya da bakacağım. Yani şu tornavidayı almam lazım. Şuraya bir ses vereyim. Nene sen bir bu tarafa gel canım benim.
Nene bir o tarafa doğru gitsen ben de bunu bir oraya bırakayım. Bu işler böyle arkadaşlar. Her türlü kaçmamız gerekiyor. Bu arada yine bizi gördü. Hatta bunu direkt buranın içine atayım. Girdi mi? Herhalde girdi, girmedi arkadaşlar. Orada kaldı, bir şey olmaz. Şansımızı zorlamayacağız. Ne var burada? Aa, bu vanayı da buldum, güzel. Nene orada mı? Çok karanlık, göremiyorum. Sen de bir gir içeriye. Canım benim, girsene artık. Tamam, bunu da attık içeriye, güzel. Şu an oradaki iki parçamız tamam arkadaşlar. Burada bir şey yoktu. Buzdolabına. Uy, silah parçası da burada. Burada ne var? Tamam, kuşun yemi de burada. Bugün ölmemek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Sen bir burada kal. Şu an nenenin var ya aklını Allah bullak ettik. Allah bullak ettik. Ne tarafa döneceğini bilmiyor. Nene bak, fazla üstüme gelme. Fazla üstüme gelme. Hemen kuşun oraya gidelim. Hemen kuşun oraya. Şimdi kuşun yemini de... Ulan buradan da bir karkey çıksaydı gerçekten on numara olacaktı. Kuş gel buraya. Cü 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 cü. Tamam arkadaşlar, bu kırmızı parçamızı da bulduk. Burada bir şey var mı? Yokmuş, tamam. Silahımızın diğer parçası da orada. Neneyi bu tarafa yollayıp şunu da direkt bir direkt hemen direkt kümesin oraya atacağım. Geldim buraya, şimdi ikinci malzememizi de alalım. Onu da bir buranın içine hemen takalım arkadaşlar. Tamam, onu da taktık. Şimdi bize kırmızı parça lazım. Umarım en kısa sürede de kırmızı parçayı da bulacağız. Çünkü bulmak zorundayız. Bu evden kaçmak zorundayız çünkü. Tamam, şimdi şu silah parçamızı da bir yerleştirelim. Oh my god, silah parçasını da şöyle bir yerleştir. Bir tane silah parçamızın yeri de belli. Diğeri acaba burada mı? Bakmam lazım. Burada değilmiş. Aa, nerede olabilir? Acaba yukarıda mıydı? Olabilir. Şu mutfaktakini de bir alalım. Bu arada nene yine ortalıkta yok. Dur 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 dur. Bir kere bence Weapon Key'i alıp bir kere onu öldürmemiz lazım. Tamam, aldım Weapon Key'imi. Şimdi buradan gelecek büyük ihtimal. Tamam, geldi nene. Neneciğim özür dilerim. Seni de böyle vuruyoruz ama kusura bakma. Tamam, şeyimiz orada düştün. Güzel, okey. Evet arkadaşlar, bir kanala inmenin vakti geldi. Kanala inmenin vakti geldi biliyorsunuz. Kanal. Şurada bir şey var mı? Yok. Tamam. Şunu bir şuranın içine atalım. Gitmedi mi? Gitmedi. Şunu sonra bir daha hadi tek seferde git, beni yorma. Tamam. Şimdi ilk biliyorsunuz hapishaneyle uğraşacağız. Hapishane bizim için çok önemli. Örümcek her an her yerden çıkabilir. Her an her yerden çıkabilir. Onun için direkt vanayı takalım. Tamam. Oh yes. Akümüz de burada, çok güzel. Şu aküyü de bir alalım. Aküyü de getirelim. Bir akümüzü buraya atalım. Sen gir. Ne olursun çekiç burada çıktın diyecektim. Çekiç çıkmadı. Yukarı bakacağım hızlı bir şekilde. Burada var mı? Burada da bir şey yok ya. Bu arada oyun çok karanlık. Gerçekten korkmaya başladım. Hemen hızlı bir şekilde buraya geçişimizi sağladık. Açıl bakalım. Tamam, örümceğin parçasını bulduk. Örümceğe, örümceğe giden yolun yerini de açtık. Orası da hazır. Burada bir şey çıkacak mı? Burada da bir şey yok maalesef. Bu arada asansörün şifresini bilmiyoruz. Bir daha. Oy, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Uy.
Beni gördü ya. Ya neden bu kadar insanı korkutuyor bu ya? Bari bu kadar korkutma ya. Bu kadar korkutma ya. Şunu da bir atayım buraya. Şimdi tornavidamı bir alayım. Gerçekten aşırı korkunç. Aşırı korkunç. Altıma ettim ya. Bakalım örümcek buralarda mı? Hızlı bir şekilde nereye gidiyoruz tabii ki de. Ulan şuradan bir karkey çıksa on numara olacak ya. Lütfen ne olursun karkey ver, ne olursun. Hadi bakalım hadi. Ya işimiz bununla yok. Bununla işimiz yok. Yanlış parçayı bulduk arkadaşlar. Yanlış parçayı bulduk. Tamam, burada da yok. Örümcek burada. Arkadaşlar asansörün asansörün şeyini bilmiyoruz. Şu örümceği kendimize bir çekelim. Ya ne kadar korkunç ya. Zar zor kendimizi asansöre attık arkadaşlar. Zar zor kendimizi asansöre attık. Neyse ondan kaçtık. Şurayı bir açalım. Arkadaşlar burada hiçbir şey bilmiyorum. Yani bir mi iki mi hiçbir yerde görmedim. Bence böyle bir şey yapacağım. Bence portakalı soydum yapalım arkadaşlar. Bence en mantıklısı o, nerede çıkacak bilmiyorum. Hadi başlıyorum. İnşallah patlamayız arkadaşlar. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dedemin sakalına kondurdum. <laughs> İki çıktı iki. Ne olursa patlama diye açıyorum. Arkadaşlar bir geçmiş olsun alırım. Bir geçmiş olsun alırım. Portakalı soydum, bizi yanılttı gerçekten. Bence bir geçmiş olsunu hak ettim arkadaşlar. O yüzden güzel bir geçmiş olsun yazın bana. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ah ulan ah hayat, ulan hayat. Neyse yine bir hızlı bir şekilde asansöre gidelim. İlk elin günahı yok arkadaşlar. Örümcek yine beni gördü. Örümcek yine beni. Asansöre hemen girmem lazım. Hemen hızlı bir şekilde çık. Buraya. Tamam, sevkeyimizi aldık arkadaşlar. Sevkeyi de bulduk başarılı bir şekilde, çok güzel oldu. Örümcek ne olursun git. Ay, kapıyı kapatalım, geldi. Gelme gelme. Allah'ım ne kadar çirkin ya. Dur dur, korkutma beni. Beni görecek mi inşallah, beni görmez. Hadi git ne olursun. O tarafa git, aferin. Tamam, kurtulduk kurtulduk. Korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Kurtulduk, çok güzel oldu. Hadi bakalım. Hadi son demle. Oh my god, oh my god, buradan çıktı. Dur, görmedi beni. Görmedi beni, görmedi beni, bir gitsin. Şu an görmedi beni arkadaşlar, görmedi. Tamam gitti. Ya pense verdi, penseyle işi. Allah'ım bu taraftan geliyor. Beni gördü ya, bu taraftan nasıl beni gördün ya? Dur şu akümü alayım.
Aküyü de bir yerleştirelim. Şu an bize buji lazım arkadaşlar. Buji, karkey, bir de anahtar lazım. Motoru sıkmak için anahtar lazım. O da büyük ihtimal örümceğin oradan çıkacak. Deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah oradan çıkar. Hızlı bir şekilde yukarı çıkalım örümceğin oraya. Tabi örümceğin oraya çıkmadan önce bir bug da değerlendireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yukarıda bir bug'ımız var. Onu da bir deneyelim. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şunu bir atalım yere. Gel bakalım buraya. Allah'ım içeri sokamadık. Tamam, içeri soktuk arkadaşlar. Şuraya bir girdik. Şuraya bir saklanalım bir. Nenemiz bir gelsin. Nenemizin ayak seslerini alıyorum. Nene gelmiyor. <laughs> Tamam geldi geldi. Hadi nene şu tahtayı bir kırsın nenemiz. Tamam okey. Burayı da kırdık, çok güzel oldu. Bak burayı da kırdık, çok güzel oldu. Hemen şuraya bir gireyim. Sen de burada kal. Biraz burada nenenin gitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Buradan gitmesi lazım. Hadi neneciğim, tırnakları nene bu arada tırnakları niye böyle uzamış? Ya bir gün bana bir tırnak makası getirin de şu tırnaklarını bir alayım ya. Ya bana yine ayısın diyor ya. Bana yine ayısın diyor ya. Ya bu kadın niye her seferinde bana ayısın diyor? Sebebi nedir? Gerçekten donuma kadar doldurdum. Donuma kadar doldurdum. Üçüncü güne geçtik, gerçekten altıma ettim. Ama doğru söyle bak, sen de korktun bak. Doğruyu söyle, sen de korktun. Şaka yapma. Şimdi diyeceksin ki abi ben korkmadım. Kesin sen de korktun. Ben korktuysam siz yüzde yüz korkmuşsunuzdur. Ama sağlam vurdu bana yani. Böyle acı verici vurmaması gerekiyordu ya. Allah bir de bir de doymamış, bir de telle koymuş ya. Vallahi bir de telle koymuş ya. Kır şurayı bir aşağıya. Burada ne var? Tamam. Bunu da buldum, çok güzel. Açıl bakalım. Hadi. Gelmeden şuraya girmem lazım. Allah'ım çok çok fena vurdu. Çok fena vurdu. Çok fena vurdu. Geliyor mu? Geliyor. Bir dakika, geliyor mu? Gel hadi. Tamam, nene geldi, hemen buraya bir basalım. Açıl bakalım. Şimdi bu işlem de tamam, yalnız bir kere de bir kere bir kere şu, şu neneyi vurmam lazım. Yalnız benim fiştokum nerede? Ulan nene, benim fiştokumu nereye götürdün? Tamam, benim fiştokum burada. Gel bakayım. Nereden geliyor? Buradan bir yerden gelecek. Hadi gel bakalım. Şuna bir su yapalım. Su! Sen bir yerde kal. Allah'ım sabahtandır bizi döv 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 döv. Bir hal etti ya. Hızlı bir şekilde şunu da bir halledelim. Bakın şimdi bu da halloldu. Bize şu an karkey lazım. Bir de buji lazım. Ben bence bujinin nerede olduğunu biliyorum. Karkeyi bilmiyorum.
Bir weapon key'imi almam gerekiyor. Ver şu weapon key'i. Allah'ım yine benim benim piştokumu nereye götürdün? Ver şu piştokumu ya. Çıkın evden. Tamam şimdi buradayım arkadaşlar, geldim buraya. Silahın parçası kalsın, şu an silah bize lazım değil. Şurada bir şey var mı bir bakayım. Tamam, remote kontrolümüz burada. Aa bakın bir numara buradaymış arkadaşlar, biz görmedik ya. Burada ne? Tamam, çekicimiz burada, çok güzel. Şurayı bir açalım. Weapon key'i at. Şu çekici alalım. Çekici aldıktan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de ilk buraya bakıyoruz arkadaşlar. Önemli olan burasıdır. Burada ne var? Et varmış. Etle işimiz yok. Yukarıyla da işimiz kalmadı arkadaşlar. Çekiçle de işimiz kalmadı gerçekten. O zaman kırmızı parçamız nerede olabilir? Nerede olabilir? Bence yukarıda olabilir arkadaşlar. Önce yukarıya bakacağız. Weapon key'imizi aşağıda bıraktık. İnşallah aklımızda olur. Onun nerede olduğunu unutmayız. Şöyle bir devam edelim. Şu içeride bu arada kesinlikle kırmızı anahtar çıkacak ya da car key çıkacak. Hadi car key çıksın, tamam. Oh my god, car key çıktı. Hemen arabanın oraya ışınlanalım. Tamam, arabanın oraya geldim. Şunu da bir atayım, tamam, karpuzum çıktı arkadaşlar. Bu iş tamamdır. Mazotumuzu hemen dökelim. Şırıl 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 şırıl. Tamam, mazotumuz da fullendi. Şu karpuzumuzu da ver canım benim. Ay ulan ne geldi ulan, ne ara geldin, ne ara geldin. Kadın sen ne ara geldin ya. Bak karpuzdan bu işi çıkarsa tamamdır, buradan kaçarız. Ya ben bunu öldürmedim mi? Ben bunu öldürmedim mi? Ben bunu öldür... Allah'ım bunu, bunu az önce mefta etmedik mi ya? Dur neyse bir şey olmaz. Hadi karpuzdan bu işi çıkarsa bu iş tamamdır. Oh my god, hadi açalım. Yes. Aç bakalım hadi bu işi. Arkadaşlar bu işi de buldum, yemin ederim. Çok güzel. Neroş bundan sonra beni yakalayamazsın Neroş. Hemen hızlı bir şekilde arabayı yerleştirip direkt buradan fırıldak Ömer gibi kaçmam lazım. Hızlı bir şekilde oh my god. Yerleştir bakayım, al şunu. Karkeyim nerede? Ver. Bagajı da kapat. Arkadaşlar kaçıyoruz. Ulan niye kaçamadık, bir dakika la. Çalıştırdım tamam size. Geldi geldi bu arada sesini alıyorsunuz değil mi? Bak bak geldi geldi geldi. Ulan yakalama bizi. Arabada da bazen yakalayabiliyor bu modda, hemen kaç. Nasıl kaçtım arkadaşlar? Nasıl geçirdim ona? Neribake pompake, neneke pompake. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi iki bin yirmi üçün son Granny videosunu çektik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.